Her yazdığımız prompt yapay zeka uygarlığını büyütüyor dedim. Kendi kendilerine yapay zeka uygarlığını geliştiriyorlar. Biz insanlar olarak Tanrı'nın yerine ne kadar geçtiysek AI de bizim yerimize o kadar geçecek. Geçtik mi biz Tanrı'nın yerine? Aslında insanlık epistemolojik bir pivot yaşadı diyebiliriz.
Merhaba hocam, tekrar hoş geldiniz.
Selam, merhaba. Deniz iyileşti mi?
Yok hocam, hala iyileşmedi maalesef.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Bekliyorum yani.
İnşallah gelecek 3-5 program sonra diyelim.
Tamam.
Sayın hocam, şimdi biz geçen hafta startuplardan falan bahsetmiştik.
AI startuplardan bahsettik.
AI startuplarından ve hatta siz demiştiniz ki yani istediğiniz kadar, ben bunu paraphrase yapıyorum, istediğiniz kadar takla atın.
Doğru.
Yapay zekayı siz üretmediğiniz sürece, birilerine bağlı olduğunuz sürece işte bir şey yapamazsınız demiştiniz.
Ya kısa dönemde başarılar olabilir. Ben bunu yani oturun şey yapmayın demiyorum yani. ChatGPT ile program yazmayın demiyorum ama bunlar tabii güzel şeyler. Ama bunların uzun vadeli kalıcı olup olmamasından bahsediyorum aslında. Yani kısa vadeli şeyler olabilir. Oturursunuz şu anda hemen yaparsınız. Bir senelik bir şey çıkar. 6-7 ay içerisinde çok güzel bir proje çıkabilir. Ondan sonra onu hemen hızlıca bir tane bir venture capitalist'e pazarlayabilirsiniz veya sunabilirsiniz. Onlar da bunu beğenirler o anki duruma göre. Ama ondan sonra ne yapacaksınız? Ondan sonra zaten öyle veya böyle ChatGPT veya bu tip böyle generative AI'ler zaten domine edecekler yani. Benim aslında söylemek istediğim şey o.
Anladım.
Bir de işin şey tarafı var. Hatırlıyorum geçtiğimiz hafta şeyi de konuştuk. İki tip böyle startuplar var demiştim. İkinci tipteki startuplar da daha böyle data odaklı çalışıyorlar. Yani diyorlar ki benim elimde çok özellikli bir data var. Mesela nedir o data? Benim elimde öyle bir data var ki izinli bir data var ve işte kanser hastalarının diyelim datası. Ama bu tabii anonimleştirilmiş bir data ve yani KVKK, GDPR gibi şeylere takılmıyor ve izinli bir data olduğunu varsayalım.
Hı hı.
İşte biz bunu şeye veriyoruz. Radyoloji görüntüleri, işte testler, tahliller vesaire falan o sonuçları veriyoruz. Herhangi bir şey geldiği zaman bir diagnostik yaparken, bir teşhis tanı koyarken verdiğimiz zaman yapay zeka işte diyorlar ki doktorlar %80 başarılıysa uyduruyorum. Yapay zekada diyelim %90 başarılı diyorlar vesaire gibi. Bu tip böyle startuplar da var. Bunlar neticede yine ChatGPT vesaire gibi generative AI'lara bağlılar ama bunların farkı ne? Diyor ki kardeşim benim elimde kimsenin olmayan data var diyor. Anonimleştirilmiş ve izinli data var diyor. Tamam, that's okay. Bu da benim kabulüm. Bunda da bir problem yok. Ama şöyle bir durum var. Sen o datayı nereye veriyorsun yine?
ChatGPT.
Yine ChatGPT'ye veriyorsun abi.
Hı.
Yani o sen veriyorsun. Bir başkası da veriyor. Bir başkası Amerika'dan veriyor. Bir başkası Arjantin'den veriyor. Sen Türkiye'den veriyorsun. Bir başkası Fransa'dan veriyor. Yine zaten kazanan <laughs> kasa oluyor yani, anlatabiliyor muyum?
ChatGPT oluyor. Kasa oluyor, evet.
Bu adam öyle veya böyle bunu arka tarafta atıyor ve ciddi anlamda şeyi öğreniyor. Yani Sen ne kadar yırtınırsan yırtın işte bu data benim falan filan diye öyle bir durum söz konusu olmayacak yani.
Hı hı. İnanılmaz. Yani bu hayatta ChatGPT olmak lazım diyorsunuz hocam.
Burada tabii şimdi bir sonraki versiyonda yapay zeka, versiyon demeyelim de yani yapay zekanın ilerleyen şeylerinde çok bence kısa bir süre sonra yapay genel zeka denilen bir kavram ortaya çıkacak.
Yapay genel zeka ne demek hocam?
Şimdi yapay genel zeka şu demek, insanımsı, insan benzeri. Biraz böyle şey mi yani, böyle bir akademik bir tanım mı istiyorsun yoksa gerçekleri mi söyleyeyim?
Vallahi hocam gerçekleri söyleyin bana önce.
Öyle bir şey söyledin ki sanki böyle yaşayacak mıyım doktor der gibi.
Akademi zaten yapılır. <laughs> Evet.
Şimdi böyle insanımsı bir sistemden bahsediyoruz. Ne demek o? Aslında biraz böyle şeye danıyor. Yani biz böyle tek başımıza kaldığımız zaman değil mi? Böyle insan sıkılır filan. Ne yapar? Ya Netflix'e bakayım bilmem ne.
Ha.
Birisine arkadaşıma telefon edeyim. Kitap okuyayım falan değil mi? Böyle bir işte sosyal medyada bakayım veya çıkayım gezeyim falan filan değil mi?
Hı hı. Evet, bir zamanlar öyle boş vakitlerimiz vardı. Hatırlar mısın hocam?
Vardı. <laughs> Şimdi stüdyoya girip bir bölüm çekiyoruz.
<laughs> Gençtik ve evet. <chuckles> Evet.
Şimdi işte bunu AI yapacak. Öyle söyleyeyim.
Tembelliği değil, değil mi? Bize olan hizmeti umarım.
Şimdi şöyle, şu anki versiyonda, yapay <laughs> zeka versiyonunda biz prompt yazıyoruz. Bak birinci bölümde bunu söyledim, bu cümleyi.
Hı hı.
Çok es geçtim. Dikkatli dinlemiyorsun. Onun için Deniz'i soruyorum. Deniz gelse daha dikkatli dinler ve da sonra daha şey, evet.
Evet hocam. Bir deniz olamadım, kusura bakmayın.
<laughs> Estağfurullah. Her yazdığımız prompt yapay zeka uygarlığını büyütüyor dedim. Bu çok önemli. Bunu cepte kalsın. Fakat yapay genel zeka, yani prompt yazmamıza gerek kalmadan sürekli arka tarafta çalışan ve kendi kendine çalışan, kendi kendine öğrenen, aslında kendi kendine sıkılan, değil mi? Şimdi şu anki durum ne? Orada bir tane yapay zeka var. Biz giriyoruz, prompt yazdığımız zaman çalışıyor ve bize bir şeyler söylüyor. Şunu söylüyoruz yapay genel zekada. Gerçekten insan yaklaşımlı, insan benzeri bir yapı ve prompt beklemiyor. Kendi kendine öğrenen bir yapıdan bahsediyoruz. Yani mesela şöyle örnek verelim. ChatGPT'nin işte 5.0'ını, 6.0'ını belki bu bölümü biz yayınlayana kadar 6.7.0'ı çıkar yani. O kadar hızlı ilerliyor, artık yetişemiyoruz. ChatGPT'nin versiyonu ne olursa olsun 1 milyon tane ChatGPT olduğunu düşün. Çünkü bu tip yapıları sanal ortamlar oldukları için bunlar dijital twin olarak, değil mi? Dijital ikiz olarak bunları çoklayabiliyorsun. Ve her bu 1 milyon tane diyelim kopyaladığımızı düşünelim. Yani replikalarını. Diyeceksiniz ki ya arkadaş bu 1 milyon tane ChatGPT'yi run etmek için çok anormal bir hardware gereksinimi gerekir. Evet, doğru söylüyorsunuz ama bir yandan da hardware'ler biliyorsunuz kapasiteleri eksponansiyel bir şekilde artıyor. Hardware problemimizin de olmadığını düşünelim. Şimdi bu 1 milyon tane ChatGPT'ye sanal ortamda aynı anda 1 milyon farklı konu verelim. Bir tanesi ne bileyim denizcilikle ilgili çalışsın. Bir tanesi sinema ile ilgili, bir tanesi matematik, bir tanesi yönetmenlik, bir tanesi edebiyat, bir tanesi işte otomotiv, uyduruyorum.
1 milyon konu bulacağımızdan bile emin değilim bu arada.
1 milyon tane farklı O 1 milyonu da buldurursun.
Evet.
Yine ChatGPT'nin kendisine buldurursun.
Hı hı. Doğru.
Dersin ki birbirinizden farklı konular seçin bakayım dersin.
Hı hı.
Onlar bulurlar, sen merak etme. Kimisi tarih, kimisi bilmem ne, farklı farklı alanlarda. Bunların biz hiç prompt vesaire de yazmadan 7/24 çalıştığını düşün. Ve sürekli bunlar kendi kendilerine yapay zeka uygarlığını geliştiriyorlar. Ciddi anlamda bir kültür birikiminden bahsediyorum. Dijital kültür birikiminden bahsediyorum.
Hı hı.
Kültür derken insani manada değil. Yani makine kültüründen bahsediyorum. Tamamıyla bilgiye dayalı bilgi ürettiğini düşün. Ve bunun da eğer T zamanında bir sonu varsa bu 1 milyon ChatGPT aynı anda kendi kendini birbirine kopyalıyor ve bir anda 1 milyon, 10 milyon, 100 milyon, belki 1 milyar farklı konuda çok ciddi bir bilgi kütüphanesine sahip olduğunu düşün. Yani böyle bir enteresan bir noktaya doğru gidiyoruz. Anormal bir kapasite.
Bilmem hatırlar mısınız? Bütün bu dünyayı ele geçireceğiz korku ya da bilim kurgu, distopik, evet, Terminator 2 mesela.
Matrix'ten bahsetme.
Böyle distopik dünyalarda hep yapay zekanın dünyaya savaş açma nedenleri arasında şu söylenir. Ben geliştim, her şeye hakim oldum.
İnsana rağmen
İnsana rağmen, insanoğluna baktım, karar alıyor yani prompt yazmıyor kimse. Ve dedim ki bunlar yaşamayı hak etmiyor, doğayı öldürüyor. Ben de bu insanları öldüreyim.
veya kendisine zarar vermemesi için hapiste tutayım, yani kontrolde tutayım.
Aloke edeyim. Aynen öyle. Dolayısıyla yapay zeka bu anlamda insanın yerine geçip de sanki böyle bir insanı insandan insana rağmen insandan koruyan bir düşman gibi hareket edecek mi?
Ya bunu ben epey bir düşündüm. Yani şöyle kendi kendime şöyle bir cevap buldum. Biz insanlar olarak Tanrı'nın yerine ne kadar geçtiysek AI de bizim yerimize o kadar geçecek.
Anladım.
Geçtik mi biz Tanrı'nın yerine?
Geçmedik tabii ki. O da geçemeyecek. Bir yandan da geçtiğine dair de doneler söyleyebilirim. Bu çok felsefik bir konu yani.
O zaman yavaş yavaş biraz şeye gelelim. Felsefeye gelelim. Bu biraz da böyle derinden gidelim felsefede. Bu konuştuklarını anlamak için seni Sokrat'ın zamanına götüreyim.
Oo, bayağı geri gittik.
Çok geri gittik ya. Sokrat'ın temel olarak insanlığa kazandırdığı iki temel şey var. Bunlardan ilki Yunan tanrılarını reddediyor. İngilizce'de false gods diyoruz ya işte.
Hı hı. Hı hı.
Yani putlar yani Türkçesiyle.
Hı hı.
Putları reddediyor. Peki sana bir soru soracağım. Sokrat nasıl öldü?
Yani idam edilerek öldü. Sokrat'ın savunmasını okumuştum meşhur. Orada hatta
Böyle bir anda hazırlıksız yakalandım. Kusura bakma.
Evet ama bak bu kadarını biliyorum. Ben de siyaset bilimi falan okudum. Buralar benim alanlara geldik hoca.
<laughs>
Yani hatta öğrencisi bile onu kurtaramadı.
Ölüm cezasına çarptırıldı ve kendisi de o zehri içti.
Biraz şey hikayesi var orada.
Yani içmeye zorlandı aslına bakarsan.
Evet. Zorlandı.
Evet. O şekilde öldü. Peki Sokrat'ın savunmasını söylediğin işte bu öğrencisi Eflatun'un Apology diye bir Sokrat'ın savunması eseri var.
Hı hı.
Orada zaten bunları anlatılıyor. Peki neden ölüm cezasına çarptırıldı biliyor musun?
Şimdi aklımda kalanı söylüyorum. Tam nedeni hatırlamıyorum.
Şimdi bir tanesi az evvel söyledik işte false gods'lara reddediyor.
Sokrat reddetmesi çok fazla soru soruyordu insanlara ve çok fazla tepkisini çekiyordu insanların ve bu değil belli ki böyle girdiğimize göre.
Birincisi o. Evet. Temel olarak iki nedeni var. Biri <laughs> Birincisi bu işte söylediğimiz bu putları, o işte tanrı mitolojik şeyleri reddetmesi.
<laughs>
İkincisi tabii tırnak içerisinde gençliği zehirlemesi.
Ama aslında buna benzer bir şey söylemişim.
Değil mi? Çok benzer şeyler değil mi? Evet.
Ha, ben de söylemişim. Hakkımı yeme.
Evet.
Yani deniz yok belki ama ben de fena değilim. Onu da <chuckles>
<laughs> Bu gençleri zehirleme meselesi kadim tarihte çok var.
Hı hı.
Böyle şeylerde de görüyoruz. Yani kadim tarihte peygamberler genellikle gençleri işte zehirleme vesaire gibi şeylerle hep suçlandılar.
Hı.
Doğru mu?
Evet.
Bunun en meşhur örneği de İsa, değil mi? Hazreti İsa yani işte toplumda şey yapıyor, böyle bir unrest çıkarıyor, orada bir taraftar topluyor vesaire filan ve oradaki toplum bundan rahatsız oluyor gibi böyle bir durum var ve işte daha sonra işte bu Passion of Christ denilen İsa'nın çilesi, çarmıha doğru gidiş hikayesi söz konusu.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu açıdan baktığın zaman da ben kendim şahsi olarak da böyle çok düşündüm. Sokrat'ta çok ciddi şeyler de var bu arada. Yani peygamber olup olmaması ile ilgili şüphelerim de var. Muhtemelen öyle olabilir, olmayabilir. Yani olmasa da böyle bir ermiş bir niteliği söz konusu. Şimdi birinci yaptığı şey şu oldu dedik. Bir kere putları inkar etti. Zaten onun için de idam edildi. Kardeşim sen niye bizim putlarımızı reddediyorsun? Bak gençlerimizi, halkı zehirliyorsun falan filan diye o nedenden dolayı şey yaptı. Bunu insanlık açısından belki iyiye yorabiliriz. Deriz ki tamam işte putları inkar etmiş falan. İkincisi insanı merkeze koydu. İnsanı merkeze koyması ilk böyle baktığımız zaman tabii şey gayet olumlu, işte insancıl, hümanizm vesaire gibi bir durum söz konusu. Fakat tabii burada şöyle bir durum söz konusu oldu. Bunu konuşurken her zaman seyircilerimiz ve tabii sen de ve ben de arka tarafta bir yapay zeka ile de yavaş yavaş ilişkilendirmeye başlayalım yani bu konuştuklarımızı. Aslında insanlık epistemolojik bir pivot yaşadı diyebiliriz. Yani bireysel bilinçle insanlığı ön plana çıkarttığın zaman çok ciddi anlamda böyle ha evet bu hani hatırlıyorsun düşünüyorum öyleyse varım.
Hı hı.
İşte bilgi güçtür vesaire, bu işte Descartes'ların, Francis Bacon'ların falan söylediği cümlelere doğru geliyorum.
Hı hı.
Kelimelere bile yansımış durumda. Mesela ahlak kelimesiyle etik kelimesi. Genellikle mesela ahlak dediğimiz şey kelime olarak söylüyorum. Ne demektir dediğim zaman herkes işte sözlük olarak ha etik vesaire diyorlar. Aslında ahlak ve etik birbirinden farklı şeyler. Yani ahlakın içerisinde Arapça bir kelime biliyorsun ahlak. Orada halk edilme konusu var. Ahlak kelimesi aslında yaratılıştan geliyor. Fakat etikte öyle bir durum söz konusu değil. Sanki birbirinin yerine geçen kelimeler gibi kullanıyoruz ama öyle değiller. Yani etik biraz daha epistemolojik bir kökeni var. Yani bir şeyin etik olup olmaması insana bağlı. Ahlaki olup olmaması da aslında biraz daha ilahi bir iradeye bağlı burada.
Hı hı.
Bu birinci kısım. İkinci kısım bu ilahi adalet yerine, ilahi bilgiler yerine etik rasyonel daha kural koyucu olmaya başladı ve doğal olarak şeye doğru geldik. Sokrat'tan sonra işte Eflatun, Plato'dur, işte Aristo'dur, rasyonelleşme ve işte aydınlanma çağına doğru geldik ve aslında modern sekülerliğe doğru geldik.
Hı hı.
Bu da beraberinde aslında tamamıyla bilgiyi merkeze aldığımız zaman biz ne diyorduk? In data we trust diyorduk, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum hocam.
Tamam mı? Bu ne demek? In data we trust. Yani data science dediğimiz şeyin aslında merkeze Epistemolojiyi almak demek. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi bu beraberinde insanlığı böyle bir ontolojik bir kopuşla karşı karşıya getirdi. Yani tamamıyla bilgi. Biz niye varız? O pek yok. O biraz flu bir durum. Yani bu ontolojik güvensizliği insanoğlu epistemolojik güvenle kazanmaya çalıştı. Epistemolojik güven dediğimiz şey de aslında data science. Data science'ın üzerine kurduk zaten yapay zekayı.
Yapay zeka.
Yani bu data science konusu da aslında bu ontolojik kopuşun hem sebebi, yani hem nedeni hem de aslında biraz neticesi gibi duruyor.
Hı hı. Hocam In Data We Trust dediniz ya, tabii ki ben yine her bölümde olduğu gibi <laughs> söylemezsem olmaz.
Evet.
Bunu daha önce söyledik ama programı yeni açanlar için bir şey olsun.
Tamam, söyle.
Karpuz yata yata, yapay zeka data data büyür diye bir biliyorsunuz vecizemiz de vardı.
Data.
Bunu da ekleyelim.
Güzel oldu. Madem data diyorsun, o zaman şöyle bir soru soruyorum. Diyelim çok global bir, küresel bir şirketin işte CEO'susun ve elinin altında çok büyük bir big data var. Samimiyet ölçebilir misin burada? İçtenlik ölçebilir misin?
Sanmıyorum. Ölçebilir miyiz?
Yani gönlü ölçeceksin.
Sanmıyorum.
Bunu mesela biraz daha somutlaştıralım.
Tamam.
Çalışanın müşteriye karşı olan samimiyeti ve içtenliği ve tersi de doğru.
Ya
Mesela sadakat dediğin zaman ölçebiliyorsun. İşte sadakati çeşitli nümerik, rasyonel.
Hı hı.
Rasyo ya.
Hı hı.
Rasyo ne demek? Bölme. Pay bölü payda bir rasyo. Analitik şeylere bağlayabilirsin sadakati. Nedir o?
Doğru.
Dersin ki bir kardeşim benim referansım şudur. Şu bardağı satıyorum ben. Her ay gelip bu bardağı benden alıyorsan demek sadık müşterisindir derim. Onu bırakırım.
Doğru.
Peki bunu alırken sen benim markamı içten bir şekilde tasvip ediyor musun? Acaba zorunluluktan mı alıyorsun? Yoksa başka bir alternatif bulamadığın için bana mı mecbursun? Benim personelim bunu sana satarken gerçekten samimi bir şekilde senin ihtiyaçlarını gözetiyor mu? Yoksa iş olsun, o primini alsın diye mi bu satışı yapıyor? Şimdi bunlar
Ya bunun için elimizdeki tek data anket olabilir. O da ne kadar içten ve doğru söyledikleri konusunda şüpheye düşeriz.
<laughs> İşte ya evet, bu işte samimiyet, içtenlik, yani bu gönülden gelen hisler, yani çok ciddi anlamda orada bir eksiklik durumu söz konusu.
Olmaz yani.
Burada işte devreye insanoğlu diyor ki kardeşim ben bunu bu işte epistemolojik güven ortamıyla, güvenli bölgelerle işi bitiririm diyor. Aslında Sokrat'ın yaptığı, Sokrat ne yapmıştı ikinci olarak? İnsanı merkeze almıştı.
Hı hı.
İnsana merkeze almaya işte antroposantrizm deniyor. Şu anda aslında insan olarak bizim yaptığımız şey AI santrizm. Yani her şeyi, bütün yapay zekayı her şeyin merkezine alıyoruz.
Vallahi hocam çok güzel anlattınız. Elinize ağzınıza sağlık. Ancak ben sonda bir soru sormak istiyorum.
Peki.
Siz de benim gibi yapay zeka ile ChatGPT falan konuşurken lütfen yazıp kibar konuşuyor musunuz?
Eyvah. Çok konuşuyorum.
Evet.
Ve hala konuşuyorum. Ve hala öyle konuşuyorum.
Çünkü
İtirazlar var. Mesela diyor ki işte, lütfen yazmayın çünkü şu kadar kilo bilmem ne şey salgılıyor. İşte karbon ayak izi oluşturuyor filan. Ona rağmen ben kibarlığımı elden bırakmıyorum yani.
Allah Allah. Ben de yazıyorum. Benim yazmam yani içtenliğimden geliyor.
Evet.
Başka türlüsünü bilmediğim için. Şöyle gizli bir Korkum olduğunu da kimi karikatürlerden fark ettim. Yarın öbür gün beni kayırır, hani ele geçirirse aa bu iyi çocuktu lan falan gibi şey yapabilir diye düşündüm.
Kızmasın mı? <laughs> İyi çocuklar.
Hocam teşekkür ediyoruz. Yine güzel bir konuydu.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya heyecanla hangi konuya geçeceğimizi bekliyoruz. Yapay zekadan devam mı?
Buradan devam edelim. Çok ağır konulara girdik.
Tamam.
Bu kesmeyelim bunu.
Ben varım.
Tamam.
Deniz de getireceğim.
Okey. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz hocam, sağ olun.